Evet, tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Agario bölümünden daha karşınızdayız. Aslında bu ikinci bölüm. Şimdi başlıyoruz. Ayıp, ben minik Görkem. Minik Görkem. Beni yeme vagina. Vagina. Burayı terk et. Ne oldu? Ha, pardon. Kedi. Kek. Oh, beni yemedi. Çünkü o benim kadar zeki değil. Gerçekten o benim kadar zeki değil. <clears throat> Bir de bazılarınız bilir Yusuf PvP diye bir kanal var. O benim arkadaşım. Yani ben onunla aynı sınıftayım. Bunu da bilin. Ay, gel buraya. Gel buraya. Seni yersem. Ama ava giden avlanır diye bir kelime varmış. Yani şu anda ben avdayım ama avlanınca aman diyeyim ben. Doğru. Oy. Hadi şimdi gelin. Hadi şimdi gelin. Hadi gelin. Tabii gelemezsiniz. Çünkü siz benim kadar zeki değilsiniz. Çünkü siz benim kadar zeki olmadığınız için benim yanıma gelemezsiniz. Bu kadar basit. Neyse. İşte o Yusuf PvP kanalındaki kişi benim arkadaşım. Hem de en güzel arkadaşım. Nebukaji. Ya o ne biçim isim? Bari şöyle oha. Aa, bazı yerlerde saklanan adamlar vardı. Doğru ya. Ben geliyorum. Ay. <clears throat> Hem bir de sesim kısıldığı için öyle ince ses falan da çıkartamıyorum. Kusuruma bakmayın. Ama böyle öyle falan ses çıkartabiliyorum. Sıkıntı yok. Onlarda sıkıntı yok da işte bir tek ince ses çıkarmada sıkıntı var. Hayır. Sen benim olacaksın Doge. Abi vallahi billahi. Şu epic face. Epic face. Boşver. Görkem. Biraz bir başlıyoruz. Ben sana çevir demiştim. Aferin sana, sen benim kadar zeki değilsin. Bu yüzden sus. Çevril artık. Tamam. Tamam. Sakin olalım arkadaşlar. Sakin. Oh yeah. Ah yeah. Ben bir proyum. Tut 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 tut. Yani bir de arkadaşlar benim 26 abonem var ve hiç kimse bana yorum atmıyor. Neden? Neden bunu yapıyorsun? Neden bana yorum atmıyorsunuz? Ben de yorumlarınızı istiyorum. Ben de yorumlarınızı okuyorum, bölümleri çekmek istiyorum. Az önce arkadaşlar çok fazla profesyonelce bir hamle yaptım, görmüşsünüzdür. Ama çok ama çok fazla profesyonelceydi. Selamun aleyküm Poland. Şimdi gel, hadi gel bakalım buraya. Gel buraya. Ama var yine şu arkamızdaki bizi çok güzel şey bizi arkamızdaki bizi yerse var ya.
Abi Illuminati kill Illuminati. Evet ama kill Illuminati. Dikkatinizi çekelim. Kill yani ölüm. Seni Illuminati öldür. <laughs> Merhaba, benim adım Görkem. Seni yiyeceğim. Uy. Hop. Ney? Ney? Hayır. Ay gel buraya. Bak şu S T R T A M yazan işte o eğer bizi space atarsa çok güzel şeyler olacak. Bu farkındayım. Ya abi ne, nasıl bundan aynı boyda olurum ya bölündüğüm zaman. Of ya. Of ya. Çok öyle bir dünya. Bir de bundan önceki videomda ay Windows'a falan. Ay gel buraya. Çok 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 çok. Abi adam akıllı. Ben de onun tuzağına düştüm işte. Tam ben çevirdim, sen neden bana bir daha bir daha soruyorsun ki? Ben sadece oradan bir tane alıp bir tanesini alıp kaçmayacaktım. Doğru söylemek gerekirse. Hepsini alacaktım. Hayır. Hayır. Gel buraya. Ya neden bana hepsi böyle satıyorsunuz? Ben burada video çekiyorum. Bir de az önce ses hayvan gibi geldi yani. Mikrofon dediğimiz bilgisayarınızın sesini kısınız. Şarjı bitiyor arkadaşlar. Ben de bunu şarja takmayacağım. Şarja takacağım. Bir yandan takacağım, bir yandan da oynayacağım derken takıyorum şu anda. Tamamdır. Hadi. Hadi bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Tamam taktım. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. O tam 5 dakika oldu. Bir de orada basın uzay bölünmek için var. Yani ben bunu Türkçe'ye çevirdim. İngilizce'de de space uzay demek bildiğiniz gibi. Yani space uzay demek yani uzayda bir boşluk ya. İşte yabancılar bu içerideki boşluk bırakma tuşuna space demiş. Ne oluyor lan bir şeyler? Ha. Durun. Bunu ayarlayacağım. Varsa sıfırla. O poker face. <laughs> Abi adamlar, buradaki adamlar çok güzel taklaf yapıyor ya. Böyle böyle duruyor. Tam onu gidecekken sen bir salaksın. Abi hayır, ben bunu yapmak istemiyorum. Burayı terk et. Ha, tamam. Ay, tamam tamam. Ha, şimdi seni yedim. Hoppa. Upro. Ups. Parti. Parti, şimdi sana partiye göstereceğim. Ya hiç adam. Hoy.
Aynı boyuttayız. Ay şu an seni yerim. Yiyeceğim seni. Anan. Anan. Gerçekten anan. Ama yani çok güzel tag life'lar oluyor. Oldu az önce. Çok güzel bir tag life oldu. Çok sağ ol kardeş. Bak. DGS. Senden nefret ettim ben. Party. Dur şimdi seni yiyeceğim, dur dur. O parti bazen bazen AFK oluyor, çok güzel. O ban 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 hop. Kurtuldum. Oley. Dans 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 dans. Oh yeah, ban. Selamun aleyküm. Abi benim amacım ona diss atmaktı. Neden şimdi bana bunu yapıyorsun? Benim amacım bana diss atmaktı. Ban topuna diss atmaktı yani. Çünkü buradakiler bir top. Büyük top, büyük top küçük topu yer. Yani büyük balık küçük balığı yer gibi bir şey. Burada da büyük top küçük topu yer. Ha! Merhaba köpek topu. Ha, sen benden ne istedin? Hem sadece benim gibi minik bir insanı yemek için dörde bölünmek mantıklı bir şey mi? Abe Doge. Lol. Bak şimdi ben sana göstereceğim LOL'ü. Gel buraya LOL. Hey LOL, gel buraya gel. Sana gösterdim LOL'ü. LOL. <laughs> Olamaz. Olamaz. Hadi Görkem. Hadi. Evet. Minik Görkem kendinden büyükleri diss atıyordu. Allah'tan o büyükler onu yemiyordu. Çünkü büyükler onun kadar zeki bir insan değillerdi. Tabii ki zaten burada hiç kimse insan bile değildi. Herkes bir toptu. Ama gerçekten de burada herkes bir top. Onlar bir top idi. Gel buraya. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Yani bugünlük de bu kadar artık. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bir de dün bir video gelemedi çünkü atamadım. Vaktim falan kalmadı. Bir şeyler oldu işte, atamadım. Durun. Ama durun. Kapatmadan önce son bir final yapacağım. Bu son final. Finalimiz geliyor. Tamam, <laughs> neyse arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay. Demeden önce yani abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Bay bay.